Evet arkadaşlar, derede gezdik bugün. Aslında biraz keyfim de kaçmıştı, bir şey göremedik. Tarsus gibi bir yere gelip bu kadar bir şey görememek canımı sıkmıştı. Ne değerli taş anlamında bir şey bulabildik, ne de eski yapı anlamında. Çünkü dere hepsini deforme etmiş. Ama yolumuz artık geri dönelim dedik. Çayımızı da dökmüştük zaten. Sonra geçerken öyle bir şey gördük ki yolun kenarında hem de. Yani Tarsus boşuna Tarsus demiyoruz. Net açılmış işlemeli mezar gördük. Kaya mezarı. Önce mezarı bir karşıdan alayım size. Sonra iniş yoluna bakarız. Arabayı biraz uzağa, müsait yer orası vardı. Oraya çektik. Şu an altın bulmuş kadar sevindim yani. Yani taş olarak akit vesaire birkaç taş bulduk. Fena değil onlar. İşleme için kullanılabilecek koleksiyonluk taşlar. Ha, ben bu arada yolu değil de şurayı çekeyim de. Ağaç yetişmiş içinde. Şimdi bunu... Aa, halat da var. Oraya çıkmaya çalışmışlar. İçine girmişlerdir muhtemelen. Ama hiç içine girmeye uygun değil gibi. Bakalım biraz zoom yapalım. Bakın yamaçta. Bu bir tanesi açılmış. Üstünde deformasyon var ama Roma alfabesiyle şeyler yazılı gibi ama deforme olmuş. Yazılar gitmiş. Biraz daha yaklaştıralım. Bakın. Kenardaki işlemeleri görüyorsunuz. Kapağın tam böyle sıfır oturması için. Kapak oturduğunda orası şuradaki gibi duracak. Şu kaya gibi duracak. Yani defineciler arayıp aradığında mesela işaret arıyor ya. İşaret mezarın üstünde olmaz. Gerideki dibeklerden, yön işaretlerinden bazen direkt ok bile olabiliyor. Mesela şurası, bunun yanında muhtemelen bir tane daha mezar var. Şurası kırıldıktan sonra da böyle görünecek. Yani buranın işlemesini o kadar güzel yapmış ki adam. Kapağı kapattıktan sonra belirti yok, emare yok. Kapağı kapattı mı orası düz duvar. Kaya da sanki beton döküm gibi. Burası toplu mezar arkadaşlar. Şimdi buradaki kaya yapısını ben size göstereyim. Bakın şurası mezarın olduğu yer olduğu için sanki yeni teknolojiyle beton dökülmüş gibi. Hemen yanı, yani mezarların bittiği bölümden sonraki artık normal kayaya dönüyor. Bakın normal artık yapısı olarak kaya görüyorsunuz.
Şurada da bir şey var. Bir boşluk var. Şey de var, yarım kalmış yerler de olabilir. Yani işte adam mezar yapmaya başlamış, sonra bırakmış. Yani inşaatın yarım kalmış halleri de olabiliyor. Öyle yerde gördüm ben.
Bir kontrol edip geliyorum.
Patinaj çeke çeke. Gerçi ineriz ya. Çıkarız değil mi buradan? Şimdi ya da oraya gidelim abi. Burada zaten bu kapağın içine giremeyiz. Halat bağlamışlar.
Halat koymuş.
He, halat koymuşlar, karıştırmışlar yani içeriği. Çıkmaya çalışmışlar. Halatı da olduğu gibi bırakmışlar üstünde.
Baskın yediler herhalde.
Belki ya ana yolun üzerinde. Ya akıl var, mantık var. Bunu devletten izinsiz yapabilir misin? Şimdi şurada bir yere ineceğiz. Ama orada bataklık. Vallahi son dakika gördük onu da. Şimdi yolun kenarı ama orman tam ıssız. İnsanlar girmeyince yabani hayvanlar sarıyor etrafı. Su yapmış burayı arkadaşlar. Kanal. Su yolu yani. Aşağıda da zaten kendi yol yapmışlar. Şimdi hem de bir ormanın içine girelim. Şu ağaçlık sakat ha. Ne yapak? Kolay inilir de. Odunmuş. Bundan tutunsak inebilir miyiz?
Çıkmak sorun aslında.
Sen bir bunu tut. Bir dakika şöyle yapalım.
Koşarak mı?
Ancak koşarak çıkarız herhalde.
İyi. <laughs>
Şey, meşenin yaprağı batıyor diken gibi.
Eline
Evet. Evet arkadaşlar.
birazdan dağın ayarlarıyla oynayacağım.
Helal. Ama meşe yaprağı dikenli batıyor elimize.
Benim batmadı. Hepsi sana battı herhalde. <laughs>
Toplamış olabilirim. Ne tarafa gidelim?
Bakalım.